Abi şöyle söyleyeyim, şu noktada herhalde Serdar abi bana 10 gigabit verse ben kullanmam. Çok masraf. Çok masraf. Cidden çok masraf. Hani bir tuşa basıp Serdar abi harbiden 10 megabit'e 10 gigabit'e aktarabiliyorsun. Yani direkt 10 gigabit yapabiliyorsun. Ama yapmanın bir manası yok. Çünkü şöyle bir şey var. Benim anakartım desteklemiyor. Onun için anakarta özel PCI Express slotu alman lazım. Kartı alman lazım. Modemim desteklemiyor. Daha bismillah modemden patladık. GPON'um desteklemiyor. Onu da değiştirmek gerekiyor. İşlemcim de desteklemiyor. SSD'm destekliyor. Tek SSD destekliyor. Desteklemiyor abi, hiçbir şey desteklemiyor yani. Yetmiyor oğlum. Tamamen masraf 10 gigabit diyorum ya. Hiçbir işe yaramayacak, tamamen masraf. İşlemci ne alaka? Abi şimdi şöyle. Sen bir şey 10 gigabitle indirirken bu iniyor ya. İşlemci inen şey geliyor. PCI Express'ten giriyor veya anakarttaki Ethernet girişinden giriyor. İşlemciye gidiyor. İşlemci bu datayı diyor ki işleyip diyor ki sen ya SSD'ye yaz ya da RAM'e yaz. Yani RAM'e yaz demişim. SSD'ye ve hard disk'e yaz diyorsun. 10 gigabit'te işlemciniz desteklemiyor bunu. Yani şu andaki işlemciler, yani alabileceğiniz 5900X bilmem ne 10 gigabit için hızlı değil. Yetmiyor. Yani o işlemci ona yetecek kadar güçlü değil. Ya internete yetmiyor o işlemci. Aynen bak Serdar abinin 10 gigabit testi. Bir aklınız başınıza gelsin, göstereyim de bu.
Evet, ekranı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ekranda kısa bir çizim yer alıyor.
Bu internete bağlanıyoruz video sürmüş. Kesin klipleri vardı burada. Serdar abi takip etmeyi unutmayın. Bugün de sizi onunla diyeceğim. Yayın bitince. Klipler nerede ya? Speed test. Aha bak gördüm.
Var mıydı? Bir arkadaş bir daha yapalım ya. Aga be.
Ah be Serdar abi. Ama CL'den atsana.
Aga be. Bugünkü değerimiz de buymuş ya. Bir daha yapalım ya.
CL'den atınca CL'de şey yapıyor. Yine iyi çıktı maşallah.
Upload bitmiş abi. Upload bitmiş. Bu ne rezillik. Rezillik abi. Lexus Star çok teşekkür 27 milyon milyon için canımsın. En iyi haber abisin. Never Walk olan aramıza.